Arkadaşlar, öncelikle kanalıma abone olmayı, soru ve görüşleriniz için yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Husqvarna 236 240 karbüratör değişimi yapacağız. Bu motorlardan almayın. Kronik olarak karbüratör hatası vermektedir. Şu an sökeceğim. Nasıl sökülüyor, hangi anahtarlar kullanıyor, onları göstereceğim size. Öncelikle Torx 25 ile şu 1, 2, 3 tane vidayı sökeceğiz üst kapağı. Sonra şurası 1. Burası 2, burası 3. Bunları sökeceğiz. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3. Buralarda sökmeyi unutmayalım. Çünkü şurada gaz tetiğini, gaz telini çıkarmak için. Evet, şunu alıyoruz. Bu çıktı. Evet, çıkardık. Hemen hızlı. Şu yan taraftaki vidayı alıyoruz. Şunu çıkarıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunları 8 tornavidayla çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar. Taktık, aynası gibi geri ciklasını şeysini takın, çıkan karbüratör burada. Husqvarna 236. Kanalıma abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Sonra tekrar söktüğümüz gibi toplayacağız ve size çalışmasını, randımanını göstereceğim. Yan sanayi karbüratörün ne kadar sağlıklı olduğunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, motoru topladık, çalıştıracağız. Şu an deneyeceğiz. Tabii biz usta olduğumuz için anahtarlarımız var. Bugün evde hobi amaçlı çalışıyoruz. Şu anahtarla ayar yapacağız. Evet sayın takipçilerim, şu an görüyorsunuz saat gibi çalışmakta motor.